arkadaşlar Merhaba nasılsınız iyi misiniz Demin ee, biliyorsunuz 15k ile başlamıştık arkadaşlar 255k ulaştık bu ikinci partımız Umarım daha güzel ee, yerlere geliriz arkadaşlar beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım 55kya ulaştık Oyunumuz başlıyor şimdi. Ee, 15k'dan bin TL'ye hep beraber gördünüz. Şimdi de 1 milyon hedef ama 500 olursa bırakırım belki slot oynarım. Ee, haydi bakalım. Oyuna başlayalım. 18. Evet yakalayalım abi buradan hemen 18. Abi bir dakika. 9 36 Lan 16'dan çık 20 güzel güzel ama lan split'te yok musun be 16'ya girseydin ya daha iyi olurdu be güzel güzel 24 oldu abi 3 kez orta bölge attı 21 gelebilir ama az var 11 11'de varız 30'da tek atmıştım 30'un yanına geldi arkadaşlar final yaptı 20-30 finali yaptı uçuyoruz lan bugün uçuyoruz Beğeni ve yorum gelsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar sizlerde de durum iyidir. Umarım kazanırsınız. 25 25 5 35 abi şuradan 15 35 komşu alıyoruz 5 alıyoruz büyükten devam ediyoruz bir küçük bir büyük bir küçük bir büyük 22 23 24 25 26 27'ye kadar ikişer kayla besledim 34 25 36 arası aldık 1 12 25 36. 22 ne dedim ben size? 22 23 24 25 26 27 dedim ama 22'nin göbeğine basmadık işte. Oradan en başta söylediğim sayıydı 22 ama olmadı. Abi vazdan aldım. 103k'lık baysal Yapalım abi. Yapalım.